Merkez İlçe Başkanlığı seçiminden önce, kongresinden önce de sizin il başkanlığına aday olacağınız gibilerinden böyle bir düşünce vardı, böyle bir yakıştırma vardı. Öncelikle şunu soralım. Ee, Salim Aydınlı il başkanlığına aday olmayı düşünüyor mu? Aday olur mu diye sorsak ne dersiniz? Malum Süleyman Demirel'in şöyle bir söylemi var. Siyasette yirmi dört saat çok önemli. E, salıya da bayağı var. E, Salim Aydınlı bugün için aday olmayı düşünüyor mu? Salı gününe kadar da herhangi bir e, fikir değişikliği, düşünce değişikliği olur mu diye sorsak ne dersiniz? E, Gündem T V Haber kanalından hepinize merhabalar. E, bugün Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanımız Salim Aydınlı Bey'le birlikteyiz. Sayın Başkanım kolay gelsin diyelim.
Merhabalar. Öncelikle bize bu röportajı sunduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk başkanım. Öncelikle e, tekrar e, Merkez İlçe Başkanlığınız hayırlı olsun diyelim. Malum bir kongreyi geçirdik.
Evet, e, uzun zor bir yoldan sonra tekrar merkez ilçeyi aldık. Tekrar üyelerimizin, delegelerimizin güvenini tazeledik. Çankırı'mıza ve Cumhuriyet Halk Partimize hayırlı uğurlu olsun. Yolumuz uzun olacak, çalışmalarımız başarılı geçecek inşallah.
İnşallah diyelim. Peki başkanım öncelikle şeyi soralım. Tabii ki Salim Aydınlı'yı insanlar tanıyor ama Salim Aydınlı kimdir desek e, ne dersiniz?
Salim Aydınlı, aslen seksen iki doğumluyum. Kurşunlu Eski Harköylüyüm. Çankırı'da ikamet ediyorum. yirmi yıldır esnafım, beyaz eşya servisiyim. Ee, iki çocuğum var. Siyasette de yaklaşık yedi seneden beri aktif bir siyasette bulunmaktayım.
Ee, başkanım Allah bağışlasın diyelim öncelikle evlatlarımızı. Allah işinize kolay getirsin. Şimdi tabii ki yedi senedir e, siyasette miyiz, doğru mu?
Evet, bir fiil aktif olarak.
E, eyvallah. E, malum Merkez İlçe Başkanlığı Kongresi seçimleri oldu ama o seçimlerde de ya sanki böyle e, bir usulsüzlük veya şaibe veya bir hata var mı gibilerinden bir durum ortaya çıktı. Malum e, sizin burada ikamet etmediğiniz gibi bir e, soru yöneltildi oraya. Bu hususta ne dersiniz?
Şimdi evet, e, kongremizde burada ikametgah etmiyor diye bir önerge verildi. Ama bizim ikamet adresimiz Çankırı merkezdedir. E, o bir asılsızdır. Zaten itirazlar yapılmıştır. İtirazlar zaten seçim kurulundan red gelmiştir ve mazbatamızı almışızdır.
İtiraz yapıldı değil mi başkanım?
Tabii itirazlar yapılmış.
Anladım. E, peki başkanım baktığımız zaman e, Cumhuriyet Halk Partisi gerçekten de e, Türkiye'nin ilk kurulan ve e, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir parti e, ve gerçekten de baktığımız zaman son süreçte de özellikle otuz bir Mart seçimlerinden sonra da Türkiye'de ivme kazanmış bir parti. Şu anda da malum işte e, davalarla ve bazı olaylarla gündemde olan ve buna rağmen de oyunu artıran bir parti.
Fakat baktığımız zaman Çankırı'da Cumhuriyet Halk Partisi var mı diye insanlar merak ediyor, soruyor. E, Cumhuriyet Halk Partisi gerçekten Çankırı'da, tabanda, halkın karşısında, e, yerelde var mı diye sorsak ne dersiniz?
Şu an evet, Cumhuriyet Halk Partisi Çankırı'da artık var. Şöyle var. Biz örgütlerimizle beraber, çalışmalarımızla beraber şu an biz önceden bir düğüne gittiğimizde de cenazeye gittiğimizde çok büyük tepkiler alıyorduk. Ama biz şu an cenazeye, düğüne, bayrama gittiğimizde artık Cumhuriyet Halk Partileri de gelmiş deyip de bize karşılayanlar, hürmet gösteren tüm vatandaşlarımıza selam olsun öncelikle.
Evet.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi artık Çankırı'da bir yol haritası çizmiştir. Kadın kollarıyla, il başkanlarıyla, gençlik koluyla, merkez ilçeyle, yönetimleriyle beraber sahadayız. Sahada da olmaya çalışıyoruz. Şu an çalışmalarımız çok güzel. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nin artık Çankırı'da var dedirttirdik.
Şu anda var diyor, doğru mu? Peki başkanım, e, şimdi tabii ki e, biraz e, sizi yoracağız ama kusura bakmayın. Malum Merkez İlçe Kongresi oldu ama hangi kongreye katılım ve çok zayıfmış gibi bir görüntü ortaya çıktı. Bunun sebebi ne diye sorsak?
Şimdi bizim bütün ilçelerdeki kongrelerimiz, tarihlerimiz çakıştı. Tarihler çakıştığı için e, ilçelerdeki ilçe başkanlarımız ve delegelerimiz e, kongremize gelemediler. Çünkü benim kongremde, merkez ilçenin kongresiyle beraber aynı zamanda da e, Korgun ilçemizin kongresi vardı. Diğer ilçelerde de kongremiz olduğu için o yüzden katılım biraz azdı. Sadece delege, evet sadece delegelerimizin ve e, buradaki yönetimimizle beraber bir kongre geçirdik.
Zayıftı.
Kongremizde güzel sonuç verdi. Hayırlısıyla da almış olduk.
İnşallah diyelim. Peki başkanım, malum o günde tabii ki kongre yapıldı. Artı işte dediğim gibi biraz e, sayı azdı ama yine de heyecan bayağı e, yüksekti.
Heyecan yüksekti.
E, hatta ufak tefek de böyle e, olmaması gereken durumlarda ortaya çıktı ama bu hususta ne dersiniz? C H P'de bir bölünmüşlük Çankırı'da var mı diye sorsak. Çünkü insanlar piyasada şunu dediler, sahada, meydanda ya işte zaten işte altmış yetmiş kişi vardı. Onlar da orada birbirine girdi gibilerinden böyle bir görüntü hasıl oldu ama bu hususta ne dersiniz? Bunlar normal mi? Siyasette, kongrelerde bunlar yaşanıyor mu, var mı diye sorsak.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde kopukluk yok. Kongremizde de kopukluk yoktu. Sadece heyecan vardı. Heyecan olduğu için tabii ki her iki tarafta da heyecan olduğu için E, tansiyon biraz yükseldi, biraz düştü. Tabii ki bunu da e, seçim atmosferine veriyor.
Normal karşılamak gerekir değil mi?
Normal normal karşılıyoruz. Kazanan zaten Salim Aydınlı olmadı. Kazanan zaten Cumhuriyet Halk Partisi oldu. Kazanan Çankırı oldu. Her iki tarafımıza da, adayımıza da tebrik ettik. Kaybettikten sonra yine beraber yol yürüyeceğiz. Yine beraber çalışacağız. Tabii ki.
İnşallah diyelim. Peki başkanım, malum önümüzde bir de e, ayın yirmi biri değil mi? yirmi birinde e, bir il başkanlığı kongresi var.
yirmi birinde.
E, kongre salı gününe denk geliyor herhalde, doğru mu?
Evet, salı gününe denk geliyor.
Peki başkanım ya işte kongreler niye hafta sonu değil de hafta içinde, hani insanlar gelmesin diye mi böyle hafta içinde böyle bir şey, yoksa bu size bağlı olmayan bir durum mu?
Bize bağlı olmayan bir durum, bize bağlı olmayan bir durum bu. Yani şimdi şunu söyleyeyim, kongre tarihleri süresi verildiği için seçim kurullarına, oradan gelen kararda salı günü olduğu için, yani yirmi bir yüksek biz e, kongre süreçlerini, tarihlerini verdik.
Evet. Yani seçim, Yüksek Seçim Kurulu veriyor değil mi tarih?
O tarihte e, maalesef salı gününe denk geldi.
Salı gününe denk geldi.
Tabii ki biz kongrelerimizin çok kalabalık olmasını, bütün vatandaşlarımızın bizim yanımızda olmasını, demokratik bir şekilde seçim olmasını, görmelerin hep bizim yanımızda olmalarını isteriz.
Evet.
Ama şu an sadece e, dediğim gibi e, evrakları seçim kuruluna teslim ettiğimizde ayın yirmi birine alabildik günü. Salonu da o güne tutmuş olduğumuz için, yoksa hani vatandaşımız ya da örgütümüz gelmemesi gibi gelmesin diye böyle bir düşüncemiz yok.
Evet. Öyle bir şey olamadı zaten.
Kongremiz tabii olamaz zaten. Kongremiz ne kadar çok kalabalık olursa, ne kadar ortam, atmosferi yüksek olursa bizim için o kadar güzel olur.
Eyvallah. Peki başkanım, e, malum işte e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanlığı kongresi ay yirmi birinde. E, malum şu anda üç tane aday var. İl başkanımız e, Ahmet Kanat Bey, işte Kadın Kolları Başkanımız Serpil Yaşar Hanımefendi, artı bir de eski il başkanlarımızdan Galip Ağaoğlu Bey il başkanlığı için aday. Tabii ki bu süreçte, hatta ben o günde size yolda böyle bir sohbet ettik. Seçimden önce, Merkez İlçe Başkanlığı seçiminden önce, kongresinden önce de sizin il başkanlığına aday olacağınız gibilerinden böyle bir düşünce vardı, böyle bir yakıştırma vardı. Öncelikle şunu soralım. Ee, Salim Aydınlı il başkanlığına aday olmayı düşünüyor mu? Aday olur mu diye sorsak ne dersiniz? Malum Süleyman Demirel'in şöyle bir söylemi var. Siyasette yirmi dört saat çok önemli. E, Salıya da bayağı var. E, Salim Aydınlı bugün için aday olmayı düşünüyor mu? Salı gününe kadar da herhangi bir e, fikir değişikliği, düşünce değişikliği olur mu diye sorsak ne dersiniz?
Şu an şöyle söyleyeyim. Evet, üç tane adayımız var.
Evet.
İl başkanlığı adayımız üç adayla yarışıyoruz şu an. üç adayla yarışacak. Burada öncelikle üç adayımıza da başarılar diliyorum.
Hepsi de birbirinden kıymetli il başkanlarımız ve parti yöneticilerimiz. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Şimdi biz merkez ilçe başkanı olarak evet görevi aldık, mazbatamızı aldık. Biz bir seçim geçirdik. Biz şu an Salim Aydınlı olarak, merkez ilçe başkanı olarak görevden istifa edip de il başkanlığına adaylığımızı açıklamayacağız. Evet, örgütümüzün şöyle bir düşüncesi vardı diye düşünüyorum. Yani Salim Aydın il başkanı adayı olur diye düşündüler. Örgütüme çok çok teşekkür ediyorum. Örgütüme çok saygı duyuyorum. Ama şu an il baş, merkez ilçe başkanından istifa edip il başkanı adayı olmayacağım. Öyle bir söz konusu yoktur. Sadece üç adayımız vardır. üç adayımıza da başarılar diliyorum. Ben örgütümün güvenini kesinlikle, delegelerimin güvenini, üyelerimin güvenini kaybetmek istemem. Biz bir yola çıkmak çıkarsak mutlaka örgütümüzle görüşüp örgütümüzün fikirlerini alarak, değerlendirerek örgütümüzle beraber hareket etmeyi isteyen ve başaran bir merkez ilçe başkanıyım.
Eyvallah başkanım. Tabii ki açıklama çok net. Ama dediğim gibi hani siyasette yirmi dört saat önemli. Yani işte pazartesi akşamı adayım diyebilir misiniz diye sorsak.
Şu an diyemeyiz. Şu, yok zor, yok zorlanma değil, yine söylüyorum.
Biraz zorlamış gibi oluyoruz ama böyle.
Şu an merkez ilçeyi aldık. Hayırlısıyla mazbatamızı da aldık. Dediğim gibi ben örgütlerimle görüşmeden, örgütlerimin kararına uymadan böyle bir açıklama yapma şansım yoktur. Yani ben örgütlerimden güç alıyorum. Örgütlerimden de güç aldığım için de bu kararı tek başıma veremem ve de şu an il başkanı adayı değilim.
Eyvallah. Son günü bekleyelim o zaman. <laughs> Doğru mu?
Bekleyelim ama bekleyelim ama dediğim gibi şu an öyle bir adaylık söz konusu yok.
Ama öyle bir düşüncem de yok. Peki başkanım, e, malum işte hayırlısı diyelim.
Nasip olursa bir dahaki dönem.
E, malum işte ayın yirmi birinde il başkanlığı seçim var. İl başkanlığı seçiminden sonra malum e, Cumhuriyet Halk Partisi Çankırı'da ne bekliyor? Cumhuriyet Halk Partisi gerçekten de birlik, bütünlük içerisinde Çankırı'da sahada olacak mı? Önümüzde olası bir erken veya e, baskın seçimde veya zamanda seçimde sizce Cumhuriyet Halk Partisi'nin Çankırı'dan milletvekili çıkartma olasılığı var mı diye sorsak ne dersiniz bu hususta?
Şimdi burada şu an dediğimiz gibi üç tane il başkan adayımız var.
Evet.
Tabii ki de hangisi başarır, hangisi de kazanırsa o il başkanımızdır. Başkanımızdır. Biz o yüzden sahada da, örgütlerde hep beraber çalışacağız ve ayrıştırmadan, öteleştirmeden kesinlikle bir yumruk olarak Çankırı'da çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Yani işte öbürkü kaybetmiş, o partiyi bırakıyor, yok şunu yapıyor, bunu yapıyor, böyle bir durum yoktur. Biz yine birlik beraberlik içinde çalışacağız. Evet, önümüzdeki süreçte seçimlerde biz Çankırı'da bir tane milletvekilini çıkartacağız ama ikiyi de zorlayacağız. Biz gerçekten artık Çankırı'da biz bu algıyı kıracağız. Özellikle özellikle E, milletvekili adaylarımız ya da belediye başkanı adaylarımız da olabilir. Örgütün içinden esnaf, sevilen, özellikle milletvekili adayları, ithal aday istemiyoruz biz artık. Cumhuriyet Halk Partisi olarak ithal aday, ithal aday istemiyoruz. Örgütten sevilen, sayılan, zengin olmayabilir, gönlü zengindir ama Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş insanlardan biz milletvekili adayı göstermek istiyoruz. Belediye başkanı adayı göstermek istiyoruz. Ve de dediğimiz gibi biz bir tane milletvekili çıkartacağız ama biz ikincisini de zorlayacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Başkanım e, kolay gelsin diyelim. Tabii ki e, söylemler güzel. İnşallah icraatta dediğiniz gibi olur diyelim.
Tabii ki de şimdi biz yarın il başkanlığı seçimi bittikten sonra, kongremiz bittikten sonra tekrar tek yumruk olarak sahada, her yerde, esnaf ziyaretinde, S T K ziyaretlerinde, çarşıda, pazarda tek yumruk olarak örgütlerimizle beraber her daim sahada olacağız, çalışacağız, çalışacağız. Bunu dediğimiz gibi şu an hangi il başkanımız kazanırsa kazansın, burada kazanan tek kişi Cumhuriyet Halk Partisi olacak, Çankırı olacak.
İnşallah.
Hep beraber yol yürüyeceğiz.
Başkanım derler ki siyasetin e, mutfağı merkez ilçe başkanlığıdır. Merkez ilçedir. E, siyaseti merkez ilçe dizayn eder. E, sahada da merkez ilçe hakim olur derler ama bu gerçekten doğru mu diye sorsak?
Yani merkez ilçe evet biraz e, ilin bel kemiği gibi diyebiliriz. Ama tabii ki e, burada da merkez ilçeden daha ziyade yönetimle oluyor bu işler.
Evet.
Sadece tek böyle işte Salim Aydınlı'yla değil, yönetimle beraber uyumlu bir şekilde çalışarak, yani burada merkez ilçe olabilir, kadın kolları olabilir, gençlik kolları olabilir, yani il başkanının yönetimi olabilir. Biz burada bir aile olarak çalışıyoruz, bir örgüt olarak çalışıyoruz. Biz işte biz merkez ilçeyiz, işte siz gençlik kollarısınız, işte kadın kollarısınız, ayrıştırmadan, öteleştirmeden biz bu çatı altında, baba ocağının altında hep beraber çalışıyoruz.
Öyle bir şey yok. Evet.
Hep beraber iktidar olacağız. Biz bu partimizi iktidar yapacağız.
Peki başkanım iki soruyla bitireceğim. E, malum e, siyaset halk için yapılır. Siyasi partiler halk için vardır, millet için vardır. Siyasi parti il başkanları da sadece koltukta oturmak, ondan sonra acaba protokolde görüntü vermek, sosyal medyada fenomen olmak için değil, halkın, şehrin, ilin, ülkenin sorunlarını dile getirmek için o koltukta görev alırlar, yer alırlar. Sizce e, Çankırı babına baktığımız zaman e, muhalefetin gerçek manada Çankırı'da sesi çıkıyor mu? İşte belediye hizmetleri olsun, yerel hizmetler, genel hizmetler, iktidar veyahut da işte o günün sorunlarıyla alakalı siyasi mecra, muhalefet gerçek manada Çankırı'da e, siyaset üretiyor mu, yapabiliyor mu diye sorsak ne dersiniz?
Şimdi evet, biz şimdi burada diğer siyasi partilerimizin Yaptıklarına da teşekkür ediyoruz. Yapmadıklarını da eleştiriyoruz.
Evet.
Biz burada yapmadıklarını gördüğümüz zaman bizim burada notlarımızı alırız. İl başkanımıza iletiriz. İl, başkan, il başkanımız da bütün açıklamaları bütün, bütün yerlerde açıklamalarda bulunur. Bu şekilde tabii ki de yani
Yani siyaset aktif olmayı gerektiren, söylem üretmeyi gerektiren bir mecra, doğru mu?
tabii siyaset tabii si, tabii siyaset aktif olmayı gerektiriyor zaten. Yani sadece koltuğa geldim ben işte başkan oldum, kolt, koltukta oturayım fotoğraf vereyim değil.
Fotoğraf vereyim.
Yine söylüyorum. Siyasi partilerin yaptıkları işleri tebrik ederiz ama yapmadıkları işleri de sonuna kadar eleştiririz. Yani eleştiririz çünkü biz burada yanlışları gördüğümüz zaman, yapmadıklarını gördüğümüz zaman il başkanımızla, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla, merkezi ilçe olarak bir fikir üretip il başkanımıza sunarız. İl başkanımız da gerekli yerlerde görüşmelerini ve toplantılarını yapar.
Eyvallah. Peki başkanım, e, buradan Çankırı'ya, Çankırı halkına, e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, e, Cumhuriyet Halk Partisi gönüllerine, sevdalarına buradan ne demek istersiniz?
Öncelikle Çankırı halkıma saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi üyelerime, örgütüme çok çok teşekkür ediyorum. Biz artık iktidarız. Çankırı'dan bir milletvekili çıkartacağız. Buna inanıyoruz. İnancımız tamdır, güvencimiz tamdır. Çankırı halkının ve örgütümüzün, üyelerimizin Cumhuriyet Halk Partisi'ne desteğini sonuna kadar vermelerini isterim. Çok teşekkür ederim.
Başkanım kolay gelsin. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. İyi günler.
Çok teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Görüşmek